İlişkideki öteki kadın ve adamlar. Aynı kişiyle yeniden birlikte olmak, bir insan neden bir ilişkide öteki olmayı seçer? Bazen işler beklediklerinden iyi giderken bazen yeni bir hayal partnerinin ilişki yaşadığı veya evli olduğu kadını kendine rakip görmesi. Eski partnerlerle yeniden birlikte olmanın avantajları vardır. Yani bazen bu kadar basit bir sebepten dolayı bile öteki olmayı seçebilir. Ya nasılsa istersem yeniden başlarım düşüncesi. Selamlar, ben Başak Altın. Tecrübe eğitim kurumlarında ilişki koçluğu eğitimine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünkü konumuzun içerisinde aynı kişiyle yeniden birlikte olmak veya evlenmeyi ele alacağız. Bazen insanlar eski ilişkilerini düşünürler, özlerler. O zaman büyüttükleri sorunlar ayrılıktan sonra basit ve halledilebilir nedenlere dönüşür ve eski partnerleriyle yeniden denemek isteyebilirler. Bu sefer her şeyin daha iyi olacağına inanarak. Bazen işler beklediklerinden iyi giderken bazen yeni bir hayal kırıklığı yaşanabilir. Tek tarafın ilişkiden sonraki farkındalığı yetmez. Partnerin de kendinin yapamadığı veya yanlış yaptığı tutumları göz önüne bulundurmuş, kendince dersini çıkarmış olması gerekir. Böylelikle aynı kişiler farklı ve yeni bakış açılarıyla yeniden deneyebilirler. Eski partnerlerle yeniden birlikte olmanın avantajları vardır. Birincisi, bilinen her zaman kişiyi rahat hissettirir. Kişiyi tanımak, sevdiği ve sevmediklerini bilmek, ilişkilerin ilk başlarında kaliteli zaman yaşamalarını sağlar. İkincisi, ayrılma kişilerde reddedilme duygusunu ortaya çıkarırken yeniden başlama bir kabul edilme halidir. Kabul görme ve aşinalık duygusu rahatlatıcı ve güven vericidir. Üçüncüsü, birlikte deneyimlenen her şey, anılar ve paylaşılan zamanlar kişilere geçmişten gelen bir bağ verir ve iyi yönleriyle yeni bir ilişki var etmek için bir temel oluşturabilir.
Eski ilişkideki yanlış ve eksiklikleri düzeltmek veya tamamlamak isteyen kişiye aklında acaba sorusu kalmaması adına yeni bir şans vermek de avantajlardan bir tanesi. Böylelikle aklı hep eskide kalacağına yeniden deneyip olmadığını fark ettiğinde daha temiz bir kapanış yapabilir. Fakat eski partnerlerle yeniden birlikte olmanın bir de dezavantajları vardır. Daha önceden ayrılık yaşamış kişilerin her zaman bir ayakları kapının dışındadır. Çünkü partnerinden ayrı kalmanın ne olduğunu bilip deneyimlediği için ya nasılsa istersem yeniden başlarım düşüncesi ya da ayrılık sonrasının bilinme halinden kaynaklı en ufak bir krizde ilişkiyi bitirmeye daha yatkın olurlar. Bir diğer dezavantaj, kişinin eski ilişkisinde hissettiği olumsuz duygular yeniden birlikte olduklarında tekrar yüzeye çıkabilir ve ortada bir sorun olmamasına rağmen kişi partnerine karşı şüpheci davranarak ilişkiyi zorlaştırabilir. Yeniden başlamak, eski partner söz konusu olduğunda sıfırdan başlamak değildir. Bu iki kişinin ayrılıktan aldığı derse göre bazen ekside, bazen artıda başlamaktır ve fakat bu yeniden birliktelik yaşadıklarında belli olur. Kişiler birbirlerine her ne kadar ben çok değiştim dese de geçmişteki sorunları yeniden yaşama olasılıkları mümkündür. Kişilerin arkadaşları veya ailesi yeniden birlikte olmaları için desteklese de en ufak bir tartışmada kişilere geçmişi hatırlatabilir. Böylelikle gündemleri yeni problemlerinden çıkıp geçmişteki hatalara gidebilir. Bugünü ve geleceklerini geçmişle karıştırıp ilişkilerini ve aralarındaki bağları tamamen koparabilirler. İlişkideki öteki kadın ve adamlar. Bazen bir ilişkide iki kişi dışında üçüncü bir kişinin varlığı görülebiliyor. Biz onlara öteki diye hitap edelim. Çünkü zaten öteki kelimesi anlam itibariyle söz edilen dışındaki demek. Yani aslında ilişki dediğimizde aklımıza iki kişi dışında bir başka kişinin varlığının gelmemesi gerekiyor. Ve fakat öteki kişiler varlar, hem de azınlık olarak göremeyeceğimiz kadar da çok sayıdalar.
Bir insan neden bir ilişkide öteki olmayı seçer? Her ne kadar aynı oldukları düşünülse de bir kadının öteki olma tercih ve sebepleri bir erkeğin öteki olma tercih ve sebeplerine göre farklılıklar gösterebilir. Var olan bir ilişkide üçüncü bir kişi olan kadının nedenlerini sıralarsak eğer, birincisi cinsellik. Gelecek planı yapmadığı ama fiziksel olarak çekim duyup beğendiği adamın bir başkasıyla evli olmasını ya da bir ilişkide olmasını umursamaksızın cinselliği onunla yaşamaktan zevk alması. Bir diğer neden keyif alması. Partneriyle birlikte olmaktan keyif alması. Yani bazen bu kadar basit bir sebepten dolayı bile öteki olmayı seçebilir. Başka bir neden sorumluluk almaması. Bir ilişkiye dair sorumluluk almak istememesi. Bağlılık olmaması. Bir kişiye sadık kalma zorunluluğu olmaması ve halen özgürce yaşayabilmesi. Maddi güvence, maddi ihtiyaçlarının partneri tarafından karşılanması. Eski partnerler var. İlk aşkı veya unutamadığı eski sevgilisi olması bir kadının öteki olması için bir neden olabiliyor. Bağımlılık, partnere karşı fiziksel veya duygusal bağımlılık geliştirmiş olması. Rekabet var kadınlarda maalesef. Yani partnerinin ilişki yaşadığı veya evli olduğu kadını kendine rakip görmesi. Sahip olma arzusuyla doludur bir kadın. O yüzden zor olanı seçerek, evli veya ilişkide olan bir adamı seçerek onu elde etmeye çalışması. Ego tatmini diğer kadına rağmen tercih ediliyor olması bir kadının öteki yapabilir. Sosyal güç, partnerinin ona sağlayacağı çevresel güç. Ya da bir diğer neden de partnerin yalan söylemesi. Yani partnerinin mutsuz olduğu bir ilişkide olduğunu ve ayrılacağını ya da boşanacağını söylemesi bir kadının evli veya ilişkili olan bir adamın öteki kadını yapabiliyor. Görüşmek üzere.
Türkiye'nin uzaktan eğitim merkezi.